Bir yıldır biz yine sokaklardayız. Hopa gibi sokaklardayız. Hopa halkı gibi sokaklardayız. Metin Hoca gibi sokaklardayız. Çünkü biz de biliyoruz AKP'yi, bu sermaye düzenini biz sokakta yeneceğiz, direnişle yeneceğiz.
Hopa halkı 31 Mayıs günü Derelerin Kardeşliği Platformu, Halkevleri, ÖDP ve ESP'nin çağrısı ile su haktır satılamaz Hopa Derelerini Koruma Platformu pankartını Hopa Meydanı'na açarak AKP'ye Hopa'dan defol demek için toplanmıştır. Henüz eylemler başlamamışken, horon oynanırken AKP emriyle yönelen polis terörü, gaz bombaları, copları, panzerleriyle beni de alın, memleketi kurtarın diyerek son sözünde bile direnmeyi seçen Metin Lokumcu hocamızı öldürmüştür. Hopa halkı bu saldırı karşısında da korkusuzca direnişi büyütmüştür. Hopa halkına yönelen saldırı ise ev baskınları, gözaltılar, işkence ve tutuklamalarla devam etmiştir. Hopa ile aynı gün 31 Mayıs'ta ülkenin dört bir yanında onurlu insanlar AKP iktidarının emek, halk ve doğa düşmanı politikalarının baskı ve zor siyasetinin yenileceği asıl yeri sokağa işaret etmiş, her yer Hopa, her yer direniş diyerek sokağa çıkmıştır.
Her yer Hopa, her yer direniş!